Ananı yaptığınız işi sizin ya.
Elimde sigaram, yanımda çakmağım. on beş yaşında düştüm cezaevine ahbabım. Kollarımı sormayın, onlar da façalı. Peşimdeydi İstanbul'un amcaları.
Yayın yaparken çok küfür eden adı çocuk mu?
Aynen. Bir saatlik versiyonu.
<laughs> Ben daha çok YouTube'a ağırlık verdim.
Ee, YouTube ağırlık verdin.
Kanka ya. Saati bilmem de arkanda biri var ha.
Oğlum bir git ya. Ne oluyor oğlum?
Ananı yaptığınız işi sizin ya. <laughs>